Herkese merhabalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Yine bugün sizlerle birlikteliğime rahatlayarak sakince domdomu bekleyen tüm takipçilerime selam. Tüm takipçilerime selam, selam, selam. Bugün çok güzel bir içerik sizleri bekliyor, ne mi? Kulağınıza fısıldayacağım. Kulağınıza fısıldayacağım ve de sizleri hafta sonuna rahatlatacağım. Derslerinize, motivasyonunuza çok iyi, çok iyi, iyi geleceğini düşünüyorum. Hadi başlayalım. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Gel kulağına fısıldayacağım. Nasıl rahatlıyor muyuz? Nasıl rahatlıyor muyuz? Rahatla. Yaklaş, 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 yaklaş. Rahatla. Rahatla. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Sen var ya, sen çok iyi bir insan olduğunu söylüyorum sana. Senin ne kadar iyi bir insan olduğunu söylüyorum sana. Sen çok iyi bir insansın biliyorum. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Rahatla. Rahatla. Sen var ya, rahatla. Rahatla. Arkana yaslandın mı? Rahatla. Rahatla. Gel biraz sana gel. Biliyorum yani çok rahatlamıyorsun ama istediğini duyuyorsun, gördüğünü, duyduğunu, hissettiğini karmışım ama. Ay sen eksik olma gitti ya, gerçekten mi? Evet, bir gün çok iyi gördüm seni. Gördüm. Evet, yaklaş, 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 yaklaş. Sen gitti ya. Evet, Domdom Parkı çok farklı biliyorsun. Biliyorsun.
Gel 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 gel. Sen de yaklaş, sen de yaklaş. Yaklaş. Evet. Her şey yoluna gideceğini söylemiştim. 7000 abone olduk. 7000 abone özel iki içerik yolda. Biri hanımefendilere makyaj serisi, diğeri de beyefendilere bakım. Sırayla bunları yapacağız. 7000 7000 7000 7000 nice on binlere diyoruz. Evet, rahatlıyor muyuz? Evet, çok iyi rahatlıyoruz. Sen de istiyorsun biliyorum. Yaklaş yaklaş yaklaş. Evet, rahatlıyoruz. Kulağımıza fısıldıyoruz. Neyi fısıldıyoruz? Aa, gerçekten mi? Aa, gidecek misin gördüğünü? Evet evet evet, aynı şekilde ben de söylüyorum. Evet, aynı şekilde ben de söylüyorum. Ne kadar rahatlatıcı bir şey bu. Ne kadar güzel bir şey bu. Aa, siz bana adapte olun. Süslemelere bakmayın, mavi ışık. Kusura bakmayın, ben sevmiyorum pavyon ışığı gibi aynı. Böyle böyle iyi ama istiyorsanız sizin için yapabilirim. Gerçekten mi? Siz benim sesime adapte olun. Boş verin sağa sola ışıkları. Masraf masraf. Gerek yok masrafa. Siz sese bakın. Rahatla, rahatla. Rahatla. Evet. Aa, gerçekten mi? İnanmıyorum. Çok iyi gidiyoruz. Evet, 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 evet. Gerçekten her şeyin ne kadar güzel olduğunu sizler farkındasınız. Evet, kiminiz gençlik resmimi istemişsiniz. Bakalım. Bulursam göstereceğim. Evet, 7000 abone olduk. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizin de fikrinizi alalım. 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 Sen de bütün düşünceler bak. Arkana yaslan ve rahatla. Rahatlıyor muyuz? Evet. Çok iyi rahatlıyoruz. Rahatlıyoruz, rahatlıyoruz. Hayatı sen de güzel, sen de güzel, sen de güzel. Değişmeyen hiçbir şey yok. Çok şahane gidiyor. Evet. 1, 2, 3, 4, 5.
Rahatla, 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 rahatla. Arkana yaslan ve rahatla kuzum. Fısıldıyorum ve de rahatlanıyorum. Evet, sakince bak bana. Karıncalanmalarını hisset. Hisset, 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 hisset. Her şey çok güzel, her şey çok güzel. Her şey şahane. Sevgili dostlarım, beğenmeyi unutmuyoruz değil mi? Sen de yaklaş. Evet, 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 evet. Süper. Ay ne kadar güzel bir şey bu. Kulağına yaklaştır, yaklaştır kulağına. Uyuduğunu hisset. Uyuduğunu hissediyorum. Çok rahatlatıcı bir durum şu an. Evet, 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 harika, harika, harika. Rahatladığını hissediyorum. Evet, kulağına uzat ve fısıldıyor. Rahatla, rahatla. Evet, bir varmış, bir yokmuş diyoruz. Her şeyin çok güzel olacağını söylüyoruz. Her şeyin çok şahane gideceğini söylüyoruz. Mükemmel olduğunu, baştan sona kadar ne kadar rahatlatıcı olduğunu hissediyoruz, hissediyoruz, hissediyoruz. Bizim burada bir berber Süleyman var. Bir gün ayık görürsem söyleyeceğim ona. Diyeceğim ki bir berber ASMR yap. Millete rahatlamak istiyor. Berber Süleyman sana diyorum. Hey Berber Süleyman sana söylüyorum. Bir rahatlama videosu yapacağız seninle, tamam mı? Tamam dedi, duydu beni. O da şu an rahatlama peşinde. Rahatla, rahatla. Arkana yaslan.
Rahatla. Süper derecede ben gerçekten yapıyorum ama kendim bile rahatlıyorum. Ne kadar çok beğeni, o kadar çok izlenme. Kimse kusura bakmasın. Beğeni istiyor, şunu istiyor demeyin, unutuyorsunuz. Lütfen unutmayın. Bakın ben sizi unutuyor muyum? Asla unutmuyorum. Bu yüzden siz de unutmayın. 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 Evet, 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 evet. Kulağınıza çok güzel fısıldıyorum ve rahatladığınızı hissediyorum. Sabaha kadar sürsün istiyor musunuz bu video? Evet, ben de istiyorum çünkü kulağa fısıldama gerçekten çok güzel oluyor. Ne kadar çok şahane oluyor. Konuşmakla da insan rahatlıyor. Evet, konuşmakla da insan çok güzel rahatlıyor. Evet canlar, fısıldamaya devam. Bir gün bir şey vardı, geçiyordu, geldiğini, gördüğünü, duyduğunu, duyduğunu, izlediğini görüyordu. Bir gün baktım ben gittim gördüm, her şeyden önce söylemiştim sizlere. Ne kadar senin ne kadar güzel olduğunu, olduktan sonra geldiğini, gördüğünü, gördüğünü, dindiğini, gittiğini, geldiğini. Hayat çok güzel gidiyordu. Ondan sonra hayatta bir akışın olduğunu, herkesin bir sevdiğini, herkesin güzel bir kalpli olduğunu gördüm. Olsun. Herkes hata yapabilir ama ihanet asla kabul edilemez. Hele nankörlük hiçbir zaman. Bu yüzden ne kadar iyi olursanız olun, temkini elden bırakmayın.
Çünkü insanlar ansızın yarı yolda bırakır, satar. Olsun, tek başına da zafer güzeldir. İlle iki güzel kamera şu buyla olmuyor her şey. İş insanları rahatlatmakta, iki lamba koymakta bir şey yok. Ben doğal bir insanım. Çocuklarımın odasında, yani çocuğumun birinin odası burası, orada çekiyorum. Olsun, önemli olan burada sizlere hitap etmek ve ben hitap ettiğime inanıyorum. Siz de bana inanıyorsunuz. Her şey bu yüzden çok güzel olacağı kesin yani. Pes etmiyoruz. Ama gerçekten Türkiye'de ASMR fazla tutulmuyor. Ne kadar emek etsen de et, bu değişmiyor. İnsanlar izleyip geçiyor. Bir beğeni bile çok görüyor maalesef. Hayırlısı olsun. Bir de beni tanıyan ciddi anlamda hanımefendilere makyaj serisinde tanıdı, bir de speed painting'de. Ama inkar etmem, hanımefendilere makyaj serisi müthiş tutuldu. Bir videom zaten 40 bin izlenmedi şu an. Bu yüzden bu seriyi asla bozmam. Bu seriyi bozmaktan körlüktür. O yüzden bir dahaki videom hanımefendilere makyaj serisi, bu yüzden beğenileri bekliyorum. Sonra beyefendilere bakın, beyefendiler, sizi de bekliyorum. Ne kadar güzel olacak ki hanımefendilere makyaj. Sizi yemeğe, düğüne, eğlenceye ben makyaj yapacağım, size göndereceğim. Bu yüzden bir dahaki videom hanımefendilere makyaj serisi partı. Kaçtı onu da unuttum. 9 mu 10 mu? Bakacağız artık. Gel yaklaş, sen de yaklaş yaklaş yaklaş. Kulağına fısıldıyorum var ya, seni de çok güzel yapacağım. Düğüne yemeğe göndereceğim. Veya sevgilinle buluştuğunda oranın en güzel hanımefendisi Domdom sayesinde sen olacaksın. Bu yüzden kolları sıvayacağız. Güzel bir makyaj yapıp seni de uğurlayacağız. Evet, bugün rahatlıyoruz. Çok güzel rahatladık ve huzurlu oldu. Evet kardeşlerim. Gel, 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 gel. Senin kulağın.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim. Domdom nasıl? ASMR'da iyi mi? Duymadım. Domdom nasıl? ASMR'da çok iyi mi? Evet, çok iyi. Sen de iyisin. Sen de iyisin. Teşekkür ederim. Güzel düşüncelerin beni çok mutlu etti. Bizi sevmeyen ölsün ya. Gerçekten. Herkes gider. Biz kalırız kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet kardeşlerim. Nasıl, rahatladınız mı? Gayet mutlu oldunuz mu? Ben bile mutlu oldum. Evet. Video aralıksız devam edeceğiz. Aralıksız rahatlatacağız. Domdom ASMR farkı her yerde olmaz. O yüzden şimdinin kıymetini bilin. Çünkü eski videolarım bile rahatlatıyor. Laf olsun diye söylemiyorum. Siz en güzel mutluluğa sahip olun. En güzeli sizlere layıktır. Bunu unutmayın güzel kardeşlerim. Bunu unutmayın. Amma güzel oldu. Sen de gel yaklaş, kulağını yaklaştır. Duydum ki çok sinirliymişsin. Duydum ki her şeye agresif oluyormuşsun. Neden? Söyle bakayım abine. Ah, lütfen, lütfen, lütfen bir daha öyle bir şey yapma. Çünkü sinir sana yakışmıyor. Yakışmadığı için de böyle alışkanlıklardan vazgeç. Moralin bozuldu. Aç bir Domdom ASMR videosu. İzle. Bak ne kadar mutlu olacaksın. Ben sizler için video çekiyorum. Motivasyon videosu da bu. Geçerli bir videodur. Onun için motivasyonunu da yüksek tutmak için Domdom abiniz, Domdom kardeşiniz size motivasyon videosu da çekecek. Yeter ki siz mutlu olun. Hiçbir şeyi takmayın kafanıza. Çünkü Domdom her zaman number one. Number one. Evet.
Bir videonun daha sonuna gelmek üzereyiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun ama beğendiğinizden o kadar eminim ki videonun tamamını izlemiş oluyorsunuz. Ben onu anlıyorum izlenmelerden. Sağlık olsun. Daha da iyisini yapacağıma inanıyorum. Bir sonraki videom dediğim gibi hanımefendilere makyaj serisi ne devam ediyoruz. Evet, kısa zamanda o video sizlerle birlikte olacak. Herkes kendine çok iyi ama çok iyi baksın. Çünkü ölümlü dünya hayatın ne kadar çok rahat olduğunu, güzel olduğunu keşfedin. Sabah nasıl kalkarsanız öyle devam eder. Bilinçaltı zihninizi iyi kullanın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok ama iyi bakın lütfen, ısrarla söylüyorum. Bay bay. Kardeşlerim benim. Bay bay.